Yok.
Cristiano Ronaldo'nun bir stoperin gol alışkanlığı var.
<laughs>
Seni de bu sene gol atarken görüyoruz. Senin bununla ilgili bir çalışman var mı yoksa hani şans mı diyelim, kısmet mi, daha çok çalışma mı?
Yani şöyle İsmail Hoca ile antrenmanlardan sonra çalışıyoruz.
Şey nerede? Rasim.
Geliyor.
Ama gol anlık bir olaydır. İlk yani biz değişerek gidiyoruz rakibin pozisyonuna göre.
Biz söyledik hocam ona. Biraz geç gelsin.
Çünkü birkaç maçta bunun sıkıntısını çektik.
Nasıl içiyor biliyor musun hocam?
Cümbür cemaat gitmek yerine
Ha?
Nasıl götürüyor biliyor musun?
kontrollü gidiyoruz. Orada bazen ben gidiyorum, bazen Yobo gidiyor. Bugün ben attım, ya kimin attığı gerçekten hiç önemli değildi.
Geliyor mu ses?
Tabii ki çok mutluyum attığım için. İnşallah böyle devam eder. Teşekkür ederim.
Derbiyle ilgili çok kısa söyleyeceksin. Yorum nedir? Yani
Derbi maçları, ya ben şöyle düşünüyorum, fiziksel açıdan tabii ki çok önemli ama psikolojik açıdan çok daha önemli, yani hazırlık anlamında daha önemli olduğunu düşünüyorum. Biz bu hafta içini psikolojik olarak daha da yukarı çıkmamız gerekiyor. Zor bir atmosfer bizi bekliyor. Ama defalarca oradan galip ayrıldık.
Diyor müsait değilim diyor, bir işim var diyor, anlıyorsun abi diyor falan filan. Yani adam sağlığı malı yerinde.
Ya ne alakası var canım? Evinde oturuyordur bu saatte müsait. Ne alakası var canım?
Müsait değilim arkasından gülücük atmasında.
Yani sizi seviyorum anlamında hocam.
Ben yer miyim?
Ha?
Hocam ne diyorsun hocam? Hocam ne diyorsun sen?
Rasim yeter.
<laughs> Hocam sen tıbbi olarak teşhisinde.
Rasim yeter. Söz milletin.
Ricardo Quaresma'nın görüntüleri var. Onu bir ekrana getirelim. Sonrasında yine döneceğiz bu görüntüleri. Ricardo Quaresma'yı bir ekrana getirelim. Eşyalarını toplama görüntüleri. Onu bir ekrana getirelim. <laughs> Evet. Rasim sen konuş, beni kriz. Allah'ım.
Şimdi bilemeyeceğim ama hocam biliyorsun
Bir şey söyleyeceğim. Quaresma.
benzin istasyonlarında bir o.
Bir dakika. Bir dakika.
Yani sen çok kullanırsın ya, tam onu söyleyeceğim ağzımda.
Hangisi o?
Hani benzin istasyonlarında
Bir dakika.
Ne oldu ya?
benzin istasyonlarında bir şey vardır.
Pompa.
Evet.
Sen benzin istasyonlarında.
Beyler, beyler sizlerden özellikle bir şey rica ediyorum.
Ben bir şey rica edeceğim.
Manası olmayan işlere giriyorsunuz.
Ne anlamadım ben. Benzin, petrol ne anlamadım ne ya?
Ben de anlamadım, benzin benzin bir şeyler diyor.
Hocam mesaja, Şahan'ın mesajından sonra benzin pompası.
<laughs> Allah Allah. Ya gülme gülme krizi oldu ya. Ne oldu anlamadık ya.
Rasim sen biraz stüdyoyu terk et kardeşim.
Anlamadım.
Rasim sen biraz terk et kardeşim. Gülme krizine gir. Sen Ertem iyi misin?
Ben hayatımda böyle bir şey
Bir
Hayır ne oldu
yaşamadım.
MPTR koyun kardeşim.
anlamadık biz. Konuyu anlayamadık ya.
Yemin ederim.
Arkadaşlar şaşırdı.
Sen anladın.
Hayır gülmeden anlatın ya. Anlamadım. Allah çarpsın anlamadım. Hayır.
Adam pompa diyor ya.
Neyi pompası ya?
Adam demiyor, ben nerede dedim ya. Ya sen, <laughs> adam diyor diyorum.
Adam kim kardeşim?
Ne de anlamadım ya.
Bir şey söyleyeceğim. Hayır. Ya benzin istasyonundan bahsediyor, bir şey demiyor.
O.
Ama Rasim rica ediyorum senden, ne olursun ya.
Ya benzin kim Rasim?
Yalvarıyorum.
SMS.
Rasim.
Rasim benzin kim?
Sinan Engin de aptal oynuyor bak şimdi, aptal oynuyor bak.
Rasim rica ediyorum. Rasim rica ediyorum senden.
Ya Ahmet hocam dedi ya.
Vallahi kaçırdım.
Şunu
Ben yer miyim dedi. Gülücük var dedi. Sinan'la mesajlaşıyorlar dedi.
Sinan anlıyor dedi.
Benimle öyle bir şey yok. Gülücük bakın bir şey söylüyorum. Birisi gülücük mesajı atması sevgisini
Hocam müsait değilim şu an. Gülücük derken nedir olay?
Ya sen nasıl
belirtiyordur. Sevgisini belirttiğinden dolayı gülücük ne olabilir? Ne alakası var canım yani?
Hocam, Ahmet hocam bak hepimizin büyüsün. Tıp adamısın. Müsait değilim şu an ve gülücüğün anlamı nedir? Psikiyatrik olarak.
Şahım bağlansaydım bunlar
Sen kaç yaşındasın oğlum?
<laughs> 31 hocam ben de.
31 yaşındasın.
<laughs> Hocam.
Çok uzun yıllar önce senin yaşındayken. O kaç yaşında?
O da benden bir iki yaş büyüktür. O da 32-33. Ama sen demin söyledin hocam.
Lütfen yarın check-up yaptır Şahan.
Şu an check-up yaptın. Ha ben diyorum ki bak ben de şimdi RTÜK'ün el verdiği ölçüde şunu söylemeye çalışıyorum. Sen adamın durumu iyi değil diyorsun. Yoksa o mesaj atmazdı.
Bir şey söyleyeceğim.
Durumum iyi diyor.
Sen nerelere girdin ya?
Durumum iyi diyor. Bak ben kapatmıştım.
Bir şey söyleyeceğim ne olursun.
Ben olayı kapatmıştım.
Bak yalvarıyorum.
Hocam bir anda biz bunu yer miyiz?
Bir dakika hocam. Olayı ben kapattım.
Ben yer miyim? Ben anladım diyor.
Ben Quaresma'ya gittim. Quaresma evini topla.
Ya sen pompa dedin ya.
Ben demedim.
Ya bir şey söyleyeceğim. Yapmayın, neler söylüyorsunuz ya.
Ya Allah aşkına ya.
Bırakın. Bakın işi sulandırmayın.
Hayır ya ben demedim. Bak ben diyorsun deme. Sen ne dedin?
Tamam.
Benzin istasyonu dedin. <laughs> Sinan abiye soru sordun.
Abi
Hadi abi hadi.
Hayır vallahi bak.
benzin istasyonu dedim.
Hayır.
Ben benzin o kadar dedim.
Hayır. Bu kadarını kabul etmiyorum.
Benzin.
Bu kadarını kabul etmiyorum.
Bakın işi sulandırmayalım.
Şimdi kabul etmiyorum.
İşi sulandırmayalım. Bakın.
Ricardo Quaresma görüntüsü ekrana
Bana
Doğru, gerek yok.
gelsin.
Bunu kapatalım.
şimdi Şahan mesaj atıyor.
Bir mesaj daha mı çıktı?
Hayır hayır. Mesaj atıyor. İyi geceler, hepinizi seviyorum. Gülücük koyuyor. Yani
Evet ya.
Bir dakika, bir daha bir görebilir miyim?
gülücük bu nedir bu gülücük?
Ha bak.
Yok sildik silindi.
Silme, silme bak.
Silindi ya, başka o.
Bak bakayım. Diyor ki belli ki diyor.
Yok yok sildim ya.
Dur abi gördüm ben şimdi. Diyor ki müsait değilim şu an deyip gülücük atıyor. Müsait değilim şu an yoksa bağlanırdım.
Müsait değilim şu an.
Ne demek hocam bu?
Belki tuvalette abi.
Hadi abi hadi devam edin abi bırakın.
Adam tuvalet kaç saat sürüyor abi?
Ya evet ya lavaboda olabilir ya. Vallahi lavaboda.
Tuvalet kaç saat sürer abi?
Abiciğim lavaboda olabilir bir insan. Sen gittin benzin istasyonlarına Ricardo Quaresma'yı sen ne diye sordun, ben onun cevabını verdim.
E sen niye güldün deminden beri? Hocamın tıbbi teşhisine ben şaşırdım.
Bir sevgili seyirciler bir Ricardo Quaresma görüntüsü var. Ekrana bir getirelim. Ahmet Hoca'ya.